Dahi ile deli arasındaki fark sadece sonuçta mı gizli? Cevabı net değil ama izledikçe neyin fark yarattığını göreceksin. Mükemmelliyetçilik. Paranoyaklık mı yoksa hasta mıyız? Hayır. Burada bir işi takıntı seviyesinde ciddiye almaktan bahsediyoruz. En iyi örnek matematikçilerdir. İşlerinden ve sayılardan başka hayatları yok gibidir. Çoğunun sosyal yaşamı zayıftır ve dış görünüşüne pek dikkat etmezler. Çünkü tek hedefleri problemi çözmek ve o an en iyisini yapmaktır. Carl Friedrich Gauss buna iyi bir örnektir. Kendisi n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü bulan matematikçiydi. Hayatı boyunca buna benzer birçok formülü geliştirmesine rağmen mükemmelliyetçi yapısı nedeniyle kusursuz değil diyerek çoğunu yayınlamamıştır. Ancak tüm hayatını bu işe adamıştır. Zeka. Sizce tarihe adını yazdıran insanlar en zeki olanlar mıydı? Tabii ki hayır. Mesela araştırmalar von Neumann'ın IQ'sunun yaklaşık 240 olduğunu gösteriyor. Ama adını daha önce duymamış olabilirsiniz. Buna karşılık hepimizin yakından tanıdığı Thomas Edison. Hakkında çok da yüksek teorik zekaya sahip olmadığı söylenir. Hatta öğretmeni ona öğrenme kapasitesi düşük, başarısız bir öğrenci bile demiştir. Ama Edison ampulü icat etmek için 1000'den fazla deneme yapmış ve asla pes etmemiştir. Peki ya Edison olağanüstü bir zekaya sahip olsaydı? Bu kadar çok deneme yapmasına gerek kalır mıydı? Belki de bazı adımları daha hızlı atabilirdi. Ancak asıl farkı yaratan şey onun azmi, sabrı ve yılmadan denemeye devam etmesiydi. Zeka bir işi daha kısa sürede yapmamıza yardımcı olabilir. Fakat başarıya ulaşmak için tek başına yeterli değildir. Buradan çıkardığımız sonuç, zeka kesinlikle önemlidir. Ancak asla vazgeçilmez değildir. Yalnız olmak her zaman güç göstergesi değildir. Şimdi şu klişe cümleyi duymuşsundur. Zirve tek kişiliktir. Evet, belki sonunda orada tek başına duruyorsun ama o yola giderken yalnız olmak zorunda değilsin. Hatta yalnız yürümek çoğu zaman seni yavaşlatır. Çünkü insanlar birlikteyken daha istikrarlı ve daha verimli çalışıyor. Bilim diyor ki grup halinde çalışmak üretkenliği %20 ile %50 arasında arttırıyor. Çalışma hızını %80'e kadar yükseltiyor ve işi yarıda bırakma ihtimalini tam 2 kat azaltıyor. Peki kendi ilgi alanınla ilgilenen insanlarla nasıl bağlantı kurarsın? Çok basit. O konunun yaşandığı alanlarda bulunarak. Mesela ben sana kendi yolculuğumdan örnek vereyim. YKS'ye hazırlandığım ilk sene tek başımaydım. Evde çalışmaya çalışıyordum ama dürüst olayım, düzenli olamıyor, disiplini hiç kuramıyordum. Mezun senemde dedim ki yeter Enes. Böyle olmayacak. Her gün kütüphaneye gitmeye başladım. İlk başta sadece ortamı değiştirmiştim ama sonra fark ettim ki çevremde insanlar çalıştıkça ben daha çok çalışıyorum. Üstelik orada tanıştığım insanlar benimle aynı kafadaydı. Hedef odaklı, sessiz, sakin ama inatçı insanlar. Günün sonunda bir bilardo atıyorduk belki. Ama geri kalan saatlerde kafamız hep hedefteydi. Peki sadece birlikte yürümek yeter mi? Ya çalışmanın dozu, kalitesi?
İşte şimdi o meşhur 10.000 saat kuralına geçiyoruz. 10.000 saat kuralı. Malcolm Gladwell'in Outliers kitabında popülerleşen bir fikir. Bir alanda dünya çapında uzmanlaşmak için ortalama 10.000 saat kasıtlı çalışma gerekir diyor. Bu görüş psikolog Calvin Anders Erikson'ın araştırmalarına dayanıyor. Erikson en yetenekli müzisyenlerin bilinçli ve yoğun şekilde ortalama 10.000 saat çalıştığını tespit etmiş. Ancak bu 10.000 saat çalıştım artık ustayım demek değil tabii ki. Çalışma şeklin çok önemli. Kendini zorlayarak öğrenme, hatalarını analiz etme, geri bildirim alma, eksik yönlerine odaklanma gibi faktörler bu konuda çok önemli. Unutma, her meslek aynı değildir. Kimi alanda 3000 saat yeterken kimisinde 20.000 saat gerekebilir. Bu farkı anlamak çok önemli. Ya tıkanırsam? Tıkanmak normal. Kimse her zaman akışta olamaz. Önemli olan tıkanınca nasıl davrandı? O an hemen panik yapmak, kendini yıpratmak hiçbir işe yaramıyor. En iyisi biraz durup nefes almak. Kalk, etrafına bak, belki kısa bir yürüyüş ya da sevdiğin bir şey yaparak kafanı dağıt. Bazen beynini zorlamak yerine biraz dinlendirmek gerekebiliyor. Unutma, tıkanmak zihnin daha fazla bilgi alamam ya da şu an toparlanmam lazım dediği bir sinyal. Bu sinyali görmezden gelmek yerine ona kulak ver. Mola vermek, yenilenmek için şart. Sonra geri döndüğünde daha taze, daha odaklanmış olacaksın. Ayrıca tıkanmak asla başarısızlık değil. Süreçte kaçınılmaz bir adım. Kendine karşı sert olma. Bu sadece daha iyi giden yolda yaşanan ufak bir duraklama. Önemli olan o duraklamada kalmamak, devam etmeyi seçmek. Ve son bir şey daha. Bazen en iyi fikirler tıkandığın anda değil, tıkanıp bıraktığın anda gelir. O yüzden zorlamak değil, akışa bırakmak en iyi çözüm olabilir.